Evet dostlar, hoş geldiniz. Yine aklımızdaki kişi açılımı yapıyoruz. Bakalım gerçekten bizi düşünüyor mu? Sessiz ama aklımızda. Net değil ama enerjisi çok güçlü. Egosu var, emeği yok. Seviyor mu? Özlüyor mu? Adım atacak mı? Kartlar konuşsun çünkü kendisi konuşmuyor. O konuşmuyorsa biz de kartlarla her şeyi ortaya çıkarırız. Başlayalım mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Yoğunlaşalım. Aklımızdaki kişilerin anda enerjileri şu an nasılmış? Ona bakalım. Evet. O deste altı, şeytan, değnek şövalyesi, kılıç prensi, kılıç onlusu, joker ve kılıç beşlisi. Aman Allah'ım. Şu an aklımızdaki kişinin enerjisi inanın arkadaşlar o kadar kötü ki. Bu tarot kartının kılıç onlusu. Öldüm ama ölmeyi beceremedim. Sürünüyorum ama nasıl sürünüyorum bir bilsen. Geberiyorum kartı gibi bir şeydir. Çok öfkeli gördüm. İnanılmaz derecede sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyor hayatında. Kendine çok öfkeli, çok kızgın. Bir takım bağımlılıkları olabilir aklınızdaki kişilerin. Neye bağımlılarsa o bağımlı olduğu şey her ne ise onları bu hale getirmiş arkadaşlar. Pek beğenmedim diyeceğim ama hiç beğenmedim diyebilirim. Peki aklımızdaki kişilerin bizimle ilgili enerjisi ne durumdaymış ona bakalım. Hangi enerjilerdeymiş anda? Hadi bakalım. Deste altı, kılıç sekizlisi. Kupa ikilisi, şeytan, değnek üçlüsü, kader çarkı ve kupa yedilisi. Şu an aklımızdaki kişiler bekleme enerjisinde arkadaşlar. Elleri kolları bağlı.
Hiçbir şekilde adım atamıyorlar. Muhtemelen kime uyumlanıyorsak büyük bir sessizlik var arada. Öyle düşünüyorum. Kadersel bir dönemden geçmişsiniz. Olması gereken oluyor gibi sanki. Geçmişte gerçekten karşılıklı bir aşk görüyorum. Birbirinizi çok sevmişsiniz ve bu ilişkide inanılmaz bir tutku varmış. Şu an bir bekleme enerjisinde ama size bir duygusu olduğunu, yoğun bir duygu olduğunu, tutkusu olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Soralım bakalım. Neden sessizler? Sizinle ilgili niyeti nedir? Neden sessiz kalmışlar? Bunu merak ediyorum. Aklımızdaki kişiler, neden sessizsiniz? Sessizsin. Değnek yedilisi, kılıç yedilisi, kılıç dörtlüsü, kupa kralı ve kupa üçlüsü. Deste altına bakalım. Para kralı. Sessizim. Aklım fikrim aslında sende. Ama şu an kendimi işe güce verdim. Gerçekten sana aşığım. Seni seviyorum. Kupa kralı burada oturan bir aşık adamdır ama hiç kılını kıpırdatmaz. Duygularını çok yoğun yaşar ama karşısındakinin haberi olmaz. Bir gün seninle mutlu olacağımı biliyorum diyor. Ama şu an yoğun bir şekilde seni düşünüyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yalnız düşüncelerinde böyle bir kurnazlık gördüm. Yani kurnazca yaklaşacağım diyor. O kadar düşünüyor ki nasıl, hangi kurnazlıkla yaklaşsam bunu düşünüyor. Bence var ya, yoğun bir şekilde direkt size gelemiyor. Aşkıyla ben seni özledim, ben senin için ölüyorum, bitiyorum diye değil de kurnazca işte gelmek istiyor. Bunun için de yoğun düşünüyor. Kafasını kurnazlığa çalıştıran bir aklımızdaki kişi var. Neden sessiz dersek, nereden size geleceğini, hangi yoldan geleceğini bilemiyor. Aklımızdaki kişilerden yakın bir zamanda adım olacak mı, bir iletişim olacak mı ona bakalım. Kılıç ikilisi, kılıç prensi, kader çarkı, kılıç dokuzlusu ve kılıç sekizlisi. Arkadaşlar kartları siz de görüyorsunuz. Ve kupa dokuzlusu. Aklımızdaki kişilerden yakın zamanda bir adım iletişim olacak mı? Kimlere uyumlandım bilmiyorum ama Yakın bir zamanda iletişim gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü şu an bir bekleme dönemi. Kader çarkı. Kader diyor ki araya girmiş, hayır diyor. Sen diyor onu arayamazsın diyor. Ben sana onu aratmam, onunla iletişime geçirmem. Çünkü sen bunu yaşamak zorundasın kılıç dokuzlusunu. Üzdüğün kadar üzülmek zorundasın. Elleri kolları bağlı. Kader onun ellerini kollarını öyle bir bağlamış ki sadece sizi uzaktan gözetliyor. Stalkluyor olabilir, uzaktan bir yerden haber alıyor olabilir, görmeye çalışıyor olabilir ama ben stalkladığını düşünüyorum. Haber aldığını düşünüyorum. Ve o kadar çok dua ediyor ki ne olur diyor onunla tekrar görüşeyim, iletişime geçeyim. Yakın zamanda iletişim gözükmüyor arkadaşlar. Peki biz bu süreçte ne yapmalıyız aklımızdaki kişilerle ilgili? Tarot bize bir tavsiye versin. Ne yapmalıyız? Deste altı kupa kralı. Değnek üçlüsü, para dörtlüsü, güneş, kupa yedilisi ve kupa ikilisi. Hmm. Sessizce bekleyin. Merkez diyor ki sessizce bekleyin. Ama bu bekleme döneminde birçoğunuzun birçok seçeneği olabilir arkadaşlar. Kimlere uyumlandım? İnşallah çok kişiye de uyumlanmışımdır. Çünkü birçok kişiye yeni ruh eşleri geliyor, yeni ilişkiler geliyor. Bekleyin diyor, bekleyin ve size yenisi gelecek diyor. Ben bunu yeni olarak algılıyorum. Çok beklemişsiniz zaten. O kadar çok sizi bekletmiş ki uzun bir süre içinize kapanmışsınız. Bu sessizliğin arkasında çok güzel bir ilişki var. Bir kupa kralı gelecek sanki. Aşık adam. Burç olarak da balık, akrep, yengeç burcu erkeği diyebilirim. Ya da haritasında yoğunluk olabilir. Ve hızlı bir şekilde hayatınıza bence başkaları geliyor. Aklımızdaki kişiler bekleye koysun. Biz de seçenek çokmuş değil mi arkadaşlar? Bu seçenekleri bekleyin. Birçok kişinin yeni ilişkisi geliyor. Evet, bu kadardı. Umarım da gerçekleşir. Hepimiz aşkla mutlu olalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.